Bugün elektrikli çaycımız bozuldu. Elektrikli çaycıyı tamir edeceğiz. Çaycının fişini prize taktığımda ve üzerindeki düğmelere bastığımda gördüğünüz gibi hiçbir şekilde çalışmıyor. Kettle'ın altında herhangi bir yanık yok. Bazen buradaki az temastan dolayı burada yanıklar oluşabiliyor. Eğer böyle basit bir ölçü aletiniz varsa bu elektrikli kettle'ların içerisini açmadan sağlamlığını kontrol etmek çok kolay. Ölçü aletimi alternatif akım gerilim ölçme kademesine aldıktan sonra kettle'ın altını fişe takarak uçlarını kontrol etmeye çalışıyorum. Acaba gerçekten iki yüz yirmi volt geliyor mu gelmiyor mu diye. Ama proplar biraz kalın olduğu için plastiğin içerisine girmedi ve ölçüm yapamadım. Ben de bu kez kettle'ın kendisini kontrol etmeye karar verdim. Eğer kettle sağlamsa zaten sıkıntı altlıktadır. Kettle'ın sağlamlık testini yapabilmek için ölçü aletimi diyot konumuna aldım. Ölçü aletimin proplarını kettle'ın enerji giriş soketlerine değdirdiğimde ölçü aletimde bir değer okuyorum. Açma kapama düğmesini kapattığımda bu değer gidiyor. Yani bu kettle sağlam. Bunda hiçbir sıkıntı yok. Demek ki sıkıntı altlıkta. Kettle'ın altlığının içerisini açabilmem için ayaklıkların üzerindeki plastikleri çıkartmam gerekiyor. Bu plastikleri çıkarttıktan sonra her bir ayaklığın içerisinde bir tane vida var. Bu vidaları teker teker çıkarttıktan sonra yine kettle'ın orta noktalarında tırnaklar var. Bu tırnakları tornavida yardımıyla biraz aralayarak altlığın içerisini açabiliyorum. Altlığı tamamıyla açabilmek için kablo tutucuların üzerindeki vidaları çıkartmam gerekiyor. Bu vidaları da çıkarttıktan sonra içerisini tamamen açabiliyorum. İçerisini incelediğimde mavi kabloya bağlı olan bakır kontak geriye doğru yamulmuş. Muhtemelen bu hiç temas etmiyor. Kettle'ın altına yerleştirdiğimde gördüğünüz gibi oradaki metale temas etmiyor. Temas etmesine imkan yok gibi gözüküyor. Bu kontağı oradaki metale değecek şekilde yeniden eğiyorum. Üzerindeki kontak da kopmuş gibi gözüküyor. O yüzden buradaki metali hem yandan hem üstten değecek şekilde yamultup oraya göre ayarlıyorum. Evet, bu şekilde metale çok güzel temas ediyor. Fişin üzerinden ölçü aletimle kontrol ettiğimde ölçü aletim çok güzel değer veriyor. Yani tamir işlemini tamamlamış olduk. Şimdi kettle'ın altını yeniden toplayıp bu aleti kontrol edeceğim. Zaten bunu geri toplamak çok kolay. Üzerindeki kablo tutucunun vidalarını sıktıktan sonra kapağı kapatıp altındaki üç tane vidayı sıkıp plastiklerini yeniden yerine yerleştiriyorum. Şimdi kettle'a su doldurup bu çaycının testini yapacağım. Çaycıyı yerine koyup test ettiğimde çalışmadı. Neden çalışmadı diye düşünürken bir de baktım ki fişini takmamışım. Fişini taktıktan sonra gördüğünüz gibi gayet güzel bir şekilde çalışıyor. Artık suyumuzu ısıtıp kahvelerimizi içebiliriz. Bu videomuz bu kadardı arkadaşlar. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Eğer videoyu beğendiyseniz lütfen beğen butonuna basmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.